Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videodan daha karşınızdayım. Öteki videoda demiştim ki ya bunun diğer diğer şey de gelecek demiştim. Diğer bölümde gelecek diyeceğim demiştim ve geldi. Arkadaşlar hala gördüğünüz gibi ineklerin yanındayım. Aynı yerdeyim. Arkadaşlar acayip ayağım yorulmuştu yukarıya çıkarken. Hem de nefes nefese kaldığım için buraya bir dinleneyim dedim. Şuraya oturduk dinlendim. Şimdi size video çekiyorum. Hala nefes nefese kaldım. Arkadaşlar biliyor musunuz ben şu ağacın tepesine çıkabiliyorum. Çok kısa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ama bayağı kayıyorsunuz. Ama ondan sonra tabii ki de çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu an çıkamam. Bir elimde kamera, bir elimde şey çıkamam tabii ki. Ama bir çıkmayı deneyeceğim. Çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Delireceğim Allah. Bildiğiniz gibi hasta ineğimiz vardı. Hala da aynı yerinde yatıyor. Arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar manzaralar da böyle. Olduğumuz yerin manzarası böyle. Arkadaşlar zaten burası benim yerim arkadaşlar. Baya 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 iyi. Arkadaşlar burası zaten benim yerim. Genellikle burada ben oturuyorum. Yani nasıl ben oturuyorum derken yani böyle hiç oturan yok arkadaşlar burada. Genellikle hep ben oturuyorum zaten burada. Yani ne desem arkadaşlar burada hep ben oturuyorum. Burası aynı benim yerim gibi. Hep burada oturuyorum. Karşı tarafa da inekler geldi şu an. Şu inek değil arkadaşlar. Şunlar inek. Oraya da geldi ama inşallah buraya vurmazlar arkadaşlar ineği. İnek ineği kakabilir çünkü tehlikeli. Ben ineğime döneyim arkadaşlar. Ben ineğime dönüyorum.
Hemen hasta ineğime dönüyorum. Gördüğünüz gibi inek minnoş kızım. Güneş gelince görünmüyor herhalde arkadaşlar ama elimden geldiği kadar ineği göstermeye çalışıyorum. Zaten benim içlerinde en sevdiğim inek buydu. Hem de siyah inek falan da arkadaşlar. Karnı gördüğünüz gibi şiş. Neden şiş derseniz bayağı iyi doyurdum inekleri. Diğerlerinde karnı şiş. Saat az önce dediğim gibi on sekiz on sekiz arkadaşlar. Arkadaşlar ineğin ne olduğunu bilmiyoruz. Biraz ağrı kesici vurduk. Veteriner ağrı kesici vurduk. Vurdu. Ondan sonra biz de ağrı kesici vurduk ama fayda etmedi ineğe. Ee, ondan sonra antibiyotik vurduk. Antibiyotik vurduk. Ama biraz da olsun fayda edebildi. Şu an bir ineği kaldırıp göstereceğim. Şu an bir ineği kaldırayım. Arkadaşlar vuruyorum. Ama inek kalkmıyor. İnekçi kalk hadi kızım. Hadi kalk. Hadi. İnek kalk hadi. Arkadaşlar ineğimizi götürüyorum. İneklerin yanında biraz yayılsın. Biraz kendini toparlasın. Arkadaşlar. Çünkü inek pek yani böyle ineğin peşinden gelen bir inek değil. Hasta olduğu için gelmiyor. Ama ben yine de götürmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama evden uzaklaştıramıyorum. O konu var arkadaşlar. Çünkü ineğimin inek e, evden uzaklaşınca kayboluyor. En az ineği bir gün aradık arkadaşlar. İneği zor bulduk. Yani zor bulduk derken arkadaşlar biz dağlarda ineği dağlarda tepelerde arıyoruz öğretmenim şey ineği. İnek meğersem arkadaşlar e, bu taraf Tam aa şuradaymış arkadaşlar. Yani o boyut oradaymış. Yani Allah gönderdi arkadaşlar bize o ineği. Yoksa yani biz nereden bilebilirdik ki yani o ineğin kaybolmayacağını ya da başka bir şey olmayacağını. Arkadaşlar bir de inek üstüne hasta. Yani öyle de bilirdi inek. Ama ölmemiş arkadaşlar. Ama arkadaşlar o kadar yani yoruldum ki arkadaşlar. Güneşin dibinde bir de arkamdan güneş bastırıyor. Terledim. Eve gitsem inekler kaldı. Hem de yani eve gitsem o inekler de kaybolacak. Mecburi babam dedi ki arkadaşlar sen sen e, vur dedi. Elmalığı indir, indir dedi. Vurdum elmalığı indirdim. Ondan sonra meğersem arkadaşlar babam e, motorla ha, ha, motorla arkadaşlar Granda Gran'ı biliyor musunuz? Yani aranızda bilen varsa oradan aşağı inmiş. Ama yine yine de bulamamış diyecektim de. Bir tane bize bir tane düve var arkadaşlar. O düve de gidiyor. Düveyi vurayım arkadaşlar. E, bir yere götüreceğim eri. Orayı çekmeyeceğim. Aşağı getince belki çekerim, belki çekmem. Onu bilmiyorum. Şeye bağlı arkadaşlar. Hani o hızıma bağlı. Eğer aşağı on dokuz kırkta indirirsem, yani bir saatte aşağı indirirsem, bir de mecburi yavaş götürmek zorundayım. Bir on dokuz kırkta indirirsem inekleri o zaman bayağı kötü. on dokuz kırkta indirirsem ineği. O zaman video çekemem. Çünkü e, eri bu sefer eve götürmek zorunda kalıyorum. E ben de arasında kalıyorum yani. Benim de bir farkım yok. Eğer o tarafa gitsem böyle yani o video çeksem aynı. Yani aynı geç kalacağım. Yine geç kalacağım. Ama arkadaşlar video da çekebilirim. Video da çekmeyebilirim. Ama çekemem yani. Çekemem neden?
Oraya indirirsem arkadaşlar videoyu çekemem ineklerle uğraşırken yani. Orada inekler biraz yaramazlık yapıyor arkadaşlar. Kaçıyor falan. Hiç videoyu da çekemem. Elimle durduramam. Sürekli koştur koştur koştur. Artık şey, e, telefon böyle böyle olduğu için şey olur. Bulanık çekerim. Hem de kötü gözükür arkadaşlar. Anladınız mı? Kötü gözükür arkadaşlar. Yani o yüzden diyorum arkadaşlar, yoksa yani niye video çekmeyeyim ki? Arkadaşlar hasta ineğimiz sopa olmadan gitmiyor. Neden bilmiyorum ama yani sopa olmadan gitmiyor. Erkek danamız güzel. Güzel bir erkek dana. Annesi ko- kocaman bir şey arkadaşlar. Bir iki tane erkek dana sattık arkadaşlar. Biz geçen sene biz arkadaşlar bu inek gütmeye iki inekten başladık. İki inekten başladık. Arkasında bir tane düve vardı. O da ama yani kocaman oldu. Bize geldiğinde ufacık bir şeydi yani. Buzu o kadar bir şeydi. Şu oldu arkadaşlar. Onun altından bir şey aldık. Aynı kendine benzer bir tane kız bir dan buzu aldık. Ee, bir tane erkek var. Bu sene e, beş, in, beş inek beş yok arkadaşlar. Dört inekten bir, bir erkek var. Üçü de kız arkadaşlar. İşlerinde bir tane erkek var. Üçü de kız. Geri kalanı üçü de kız. Arkadaşlar. Geri kalanının üçü de kız. Aha. O az önce gösterdiğim tosunun annesi bu. Arkadaşlar. İki tane danası. Ee, ondan sonra bizim bir tane beyaz ineğimiz. Ee, bir tane de kırmızı ineğimiz vardı. Onlar zaten çok yaşlıydı. Babam heves yaptığı için annem de dedi ki al. Tamam dedi. Aldık. Ondan sonra bir kuzu, koyun kuzu aldık. Ondan sonra keseceğiz diye. Ben de kestirmedim arkadaşlar. Çoğalsın diye. Kestirmedim. Ondan sonra bir daha aldı, onu da keseceğim diye. Onu da kestirmedim. Bir daha aldı, onu da keseceğim diye. Onu da kestirmedim. Bir daha aldı. Onu zaten kesmeyeceğim. Onu, onda bir şey yok. O da küçük, küçük kuzu arkadaşlar. Onu da hey, hayatta kestirmem onu.
Arkadaşlar biz böyle ufaklıktan alıştırıyoruz. Böyle malın yanında ay yayılıyor. Yani bayağı da iyi oluyor aslında. Kuzu koyunlarla oynuyorum, kuzularla oynuyorum. Vakitim öyle geçiyor. Mesela arkadaşlar geçen gün iki üç dakika, iki üç dakika olmuştur dedim. Eve gittim, saati sordum. Ben e, ineklerin yanına gelince saat dörttü arkadaşlar. Tam olarak ben burada iki üç dakika saydığım şeyi arkadaşlar eve gittim, bir baktım. Anne saat kaç dedim. yedi kırk dedi. Ya anne ne zaman geçti? Ben daha iki üç dakika oldu. Ya yok dedi. üç saat oldu dedi. Ya ben de diyorum üç saat ya diyorum. Ben daha üç dört dakika oldu zannediyorum dedim. üç dört saat olmuş arkadaşlar meğersem. Arkadaşlar dediğim gibi iki inekten başladık. Yani böyle bir sevda gibi gidiyor arkadaşlar. on beşe çıktı. İki inekten başladık. Arkasında bir düve vardı. İki erkek, iki erkek şey yaptılar. Birisi devrim, birisi evrim. Ee, adını koymuştuk arkadaşlar ama şu an benim boyumdan bile büyük gelmiş arkadaşlar. Devrim ve evrim arkadaşlar. Ama şu an benim elimde devrim var. Yani devrim var derken arkadaşlar devrimi sattık ama ben o erkek az önceki gösterdiğim erkek dana benim devrimim. Nasıl devrimin diye sorarsanız, zaten sattınız diye sorarsanız aynı ona benziyor arkadaşlar yani. Tıpatıp aynısı. Sadece ayaklarında öyle biraz beyazlık var. Evet, o dananın. Onun ayağında hiç beyazlık yok. Komple siyahtı. Ama aynı onun gibi arkadaşlar. O yüzden onun adını devrim koydum. Yani o, o danaları özlüyorum. E neden özlüyorsun da sorarsanız arkadaşlar, o inekleri bayağı bayağı seviyorum ben. Aslında yani gitmelerini istemezdim. Ama mecbur kaldık yani. Göt inek gitti. İnekle takas ettik aslında. Az önce gösterdim. Beyaz inek yanındaki erkek dana ee, arkadaşlar. Bir de e, simenter yeni düve dediğimde onu da onu da arkasından aldık. Yani beyaz ineğin buzoğusu değil arkadaşlar simenter. Erkek dana buzoğusu sadece. Diğeri değil. Arkadaşlar böyle bir sevda haline tutuştu bize. Aldı aldı babam. Böyle çoğalttık inekleri. Yani ben diyorum ki arkadaşlar yirmiye kadar bir çıksın ineğim. Ne biriktirmek istiyorum arkadaşlar ineği.
Yani bu sevda haline geldi. Yani aldıkça alasın geliyor. Aldıkça alasın. Ama yani bu para konusu şey kötü. İneklerin pahalıya satılıyor. Hem de yani arkadaşlar bir inek satmaya korkuyorsun arkadaşlar. Zaten bir inek satmaya korkuyorsun. İnekler o kadar uçmuş ki arkadaşlar. Baya baya kötü, baya baya kötü inekler. Baya pahalı inekler arkadaşlar yani. O ha, yani bir ineği satmaya bir ineği, iki bir ineği zor alıyorsun yani. Onun da hani bir ineği satınca üstüne verip alıyorsun bir de. Üstüne veriyorsun bir de. Yani bu, bu bizim köyde inekler çok pahalıya satılıyor. Neden derseniz arkadaşlar, yani bizim köyün yarısının ineği kocaman kocaman arkadaşlar. Az önce gösterdim. Aynı beyaz inek gibi. Yani kocaman kocaman. O yüzden yani biraz pahalı oluyor arkadaşlar inekler. Hem de arkadaşlar yani çok olunca da hem de annemden yana sıkıntı. Annem annem çok şey yapamıyor yani. Hepsini de eliyle sağamıyor. Yani biraz yardım ihtiyacı oluyor ama babamla ben tabii ki yardımına koşuyoruz. Ama yani kardeşim de olduğu için hangisi ona sahip çıkacak, hangisi anneme yardım edecek tabii ki şaşırıyoruz artık. Mesela babamın bir işi var, ben gidiyorum. Mesela benim bir işim var, babam gidiyor. Yani öyle. Arkadaşlar inek gitmemek için inat etti. Hasta olan inek arkadaşlar. İttiriyorum ittiriyorum gitmiyor. Deminden beridir onunla uğraşıyorum. İnekçik. Yavrucuğum. Gidebilir misin? Arkadaşlar bir de hasta olunca bunu çekmesi var. Zor oluyor. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Ve sizden bir ricam var. Arkadaşlar bu kadar dağ tepeye tırmanıyorum. Like atıyorsunuz. Ama ona bir şey demiyorum. Ama bazı kişileriniz izliyor, hiç like atmadan geçiyor. Ya yapmayın arkadaşlar. Madem burasına kadar geldiniz, videonun sonuna geldiniz, bari like atın arkadaşlar ya. Bay bay.